Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu şekilde bir zar yapacağız. Hadi başlayalım. Burada arkadaşlar renklerim var. Gördüğünüz gibi bu rengimle sayısını yapacağım. Bu rengin içi ise zarın rengi, tam rengi olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boncuğu bitirdim. Şimdi ütüleyeceğim ve yapıştıracağım. Daha doğrusu önce ütüleyeceğim. Evet arkadaşlar, son hali bu şekilde. Şimdi bunları ütüleyeceğim. Evet arkadaşlar, işte böyle oldu. Şimdi bunları yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım, böyle oldu. Bunun arkasında bunlar da var. Gördüğünüz gibi bundan aynısından iki tane var. Böyle oldu. Şunu da alayım. Evet, bu şekilde güzel güzel zarlarımız oldu. Like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bunu ilk kere